Merhabalar herkese. Burası solenera Danışmanlık. Deniz Karakuz ben. Öncelikle bugün beşincisini gerçekleştirdiğimiz canlı yayın serimize katılımınız için sizleri aramızda görmekten dolayı çok mutluyuz. Bunu paylaşmalıyım. Turquality sürecinin belki de en az konuşulan ama en kritik başlığı olan kurumsal altyapıdan ve kurumsal altyapı kurulmadan strateji gerçekten yürür mü? Bugün bunu konuşacağız. Öncelikle şu soruyu netleştirelim isteriz. Kurumsal altyapı dediğimizde neyi kastediyoruz? Tanımlı ve yaşayan süreçleri mi? Net bir organizasyon yapısı ve görev tanımlarını mı? Çalışan performansını, şirket hedeflerini mi? Veya bunları destekleyen bilgi sistemleri, raporlama, karar mekanizmalarını mı? Evet, seçenek E, hepsi. Turquality mantığı aslında çok basit. Devlet diyor ki ben markanı desteklerim ama sürdürülebilir, yönetilebilir ve ölçeklenebilir bir yapı varsa. Peki eğer altyapı yoksa ne olur? Strateji sunumlarda çok güzel durur ama kararlar kişilere bağlı kalır. Aynı iş herkes tarafından farklı yöntemlerle yapılır. Veriye dayalı yönetim yerine kanaatla yönetim ortaya çıkar ve şirket büyüdükçe, işler arttıkça kaos da bunlarla beraber büyür. Turquality denetimlerinde aslında sorgulanan şey sadece evrakın var mı değil. Şu sorunun cevabı aranıyor. Bu firma belirlediği stratejiyi her gün aynı kaliteyle tekrar edebilecek bir kurumsal kas geliştirmiş mi? Dolayısıyla kurumsal altyapı stratejinin uygulama zeminini ve büyümenin taşıyıcı kolonlarını oluşturuyor. O yüzden biz bugün kurumsal altyapıyı Turquality için bir yan unsur değil, stratejinin ön koşulu olarak göreceğiz. Öyle bakacağız. Şimdi bu altyapının temel bileşenlerine, yani süreç, organizasyon ve performans yönetimine biraz daha yakından bakalım. İlk sorumuz, ikinci sorumuz aslında şu. Süreç, organizasyon ve performans yönetimi nasıl yapılandırılmalı? Burada çok karmaşık metodolojilere gerek yok. Solenera olarak firmalara her zaman 3 basit soruyla başlıyoruz. 1. İşimizi baştan sona nasıl akıtıyoruz? Yani süreçler. 2. Bu akışın sorumluları kimler? Yani organizasyon. Ve 3. İyi iş çıkarıp çıkaramayacağımızı neyle ölçüyoruz? Yani performans. Süreç tarafıyla başlayalım. Özellikle Turquality'de sizlere birazdan bahsedeceğim ana süreçlerin net olması bekleniyor. Bunlar neler? Siparişten tahsilata kadar olan ticari akış, tedarik, üretim, kalite ve lojistik süreçleri, Ürün ve araştırma geliştirme süreçleri, müşteri ilişkileri ve satış sonrası hizmetler, planlama, bütçeleme ve raporlama süreçleri. Bütün bu süreçlerde amaç kalın klasörlerden oluşan süreç dokümanlarını oluşturmak değil. Her sürecin belli bir sahibi olsun, girdisi çıktısı net olsun, birkaç temel performans göstergesi olsun. Şimdi organizasyon tarafında kritik nokta şu. Stratejiniz neyi öncelediyse organizasyon onu destekliyor mu? Yani ihracat odaklı bir firma olup içeride dış ticareti bir kişinin üzerine bırakmak, marka büyütmek isteyip pazarlama ve kurumsal iletişimi dağınık bir şekilde yürütmek, çok pazarlı bir yapı kurup o pazarlar için net sorumlular, sorumluluklar tanımlamamak. Şimdi bunların hepsi denetimde çok hızlı, çok net bir şekilde ortaya çıkan sonuçlar oluyor. Yetki sorumluluk matrisleri, kimin neye karar verebildiğini, nasıl karar verebildiğini, olası çatışma noktalarının önceden düşünülmüş olması kurumsal altyapının olmazsa olmaz parçaları. Şimdi performans yönetiminde ise şu üç katmana bakıyoruz. Diyoruz ki şirket hedefleri var mı? Ciro, karlılık, pazar payı, stratejik projeler. Departman hedefleri var mı? Birim bazlı KPI'ler var mı? Ve bireysel hedefler var mı? Yani çalışanın performans ve etkinliği nasıl ölçülüyor? İyi bir sistemde bu üçü birbirine bağlıdır. Stratejide yazan hedef departmanın panosunda KPI, yöneticinin masasındaki raporda sayı, çalışanın performans formunda hedef olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi güçlü turquality süreçlerinde güçlü görünen firmalar işte bu üçlü süreç, organizasyon ve performans arasında net bir hizalama kurabilenler oluyor. Şimdi bu yapının üstüne biraz da hangi sistemleri inşa edersek stratejinin gerçekten uygulanabilir olduğunu konuşabiliriz. Üçüncü başlığımızda biraz daha somuta iniyoruz ve diyoruz ki stratejinin uygulanabilir olması için hangi sistemler kullanılmalı, kurulmalı? Strateji dediğimiz şey aslında şu üç soruya cevap veriyor. Nereye gitmek istiyoruz? Hangi yoldan gideceğiz? Hangi hızla gitmeyi hedefliyoruz? Şimdi burada bu cevapların hayata geçebilmesi için ihtiyaç duyduğumuz belli bazı temel sistemler var. 1. Planlama ve bütçeleme sistemi. Stratejide yazan hedefler yıllık, aylık, çeyreklik planlara ve bütçelere yansımıyorsa, yani kaynak tahsisiyle hedefler arasında bağ kurulmamışsa o strateji sunumda kalmaya maalesef mahkum.
İyi bir planlama sisteminde gelir ve karlılık hedefleri, pazar, kanal, ürün bazlı hedefler, yatırım ve gider bütçeleri hep aynı resme hizmet eder. 2. Raporlama ve karar destek sistemleri. Stratejiyi yönetmek için düzenli, güvenilir ve karşılaştırılabilir verilere ihtiyaç var. Haftalık, aylık yönetim raporları, gösterge panoları, yani dashboardlarınız, istisnaları fark eden uyarı mekanizmalarıdır bunlar ve yöneticinin hissiyatını veri ile destekler. Ve en kritik nokta şu: rakamların tek bir kaynaktan gelmesi ve herkesin aynı veriye bakması. 3. Toplantı ve karar alma sistemi. Şirket içerisinde şu soruları soruyorsak sistemde bir eksiklik vardır. Bu toplantının amacı ne? Kim karar verecek? Aldığımız kararlar nereye yazılıyor ki? Şimdi strateji iyi tasarlanmış yönetim toplantılarıyla hayatta kalır. Belirli bir gündemi olan, somut çıktılar üreten, karar ve aksiyonları kayıt altına alan toplantılar isteriz. 4. Risk ve iç kontrol mekanizmaları. Şirket ve operasyonlar büyürken risklerin de büyüdüğünü unutmamak gerekiyor. Yetki limitleri, onay mekanizmaları, kritik süreçlerde kontrol noktaları hem kurumsal güvence sağlar hem de denetimde olumlu bir resim çizer. 5. Bilgi sistemleri. ERP, CRM ve benzeri yazılımlar, yani süreçlerinizi destekleyen yazılımlar, verilerin tekilleşmesini, hızlanmasını ve şeffaflığını sağlar. Ama burada da temel kural şu: İlk önce süreç, sonra sistem kurulmalı. Yani ne yapmak istediğimizi netleştirmeden yazılım seçmek en pahalı yapılan hatalardan biri olur. Özetle stratejiyi hayata geçiren şey güzel cümleler değil. Bu cümlelerin arkasında çalışan sistemler ve metodolojiler. Şimdi biraz da denetim günü geldiğinde bu sistemlerin nerede tökezlediğini, en sık görülen sorunlar karşısından üzerinden konuşalım. Dördüncü başlığımız biraz acı ama gerçek olan denetimde kurumsal yapıya dair en sık karşılaşılan sorunlar nelerdir? Sahada tekrar tekrar gördüğüm belli başlı kalıplar var. Klasörler de var ama sahada yok sendromu diyoruz biz bunlara. Prosedürler, süreçler, akışlar, görev tanımları kağıt üzerine mükemmel ama denetçi sahaya indiğinde şunu görüyor. Çalışan sürecini başka türlü tarif ediyor. Görev tanımıyla günlük yaptığı iş uyuşmuyor. Yazılanlarla yaşanan arasında ciddi bir kopukluk var. Bu sadece denetim için kurumsallaşma yapıldığını gösteren net bir işaret. 2. Kişiye bağımlı yapılar. Bu işi Ahmet Bey olmadan yapamayız. O olmazsa bu süreç durur cümleleri her denetimde kendini bir şekilde belli eder. Bilginin kişilerde tutulduğunda mekanizmaların olmadığını, kritik süreçlerde yedekleme planı bulunmayan yapılar olduğunu gösterir bize ve bunlar riskli kabul edilir. Ve 3, veri toplama tutarsızlıkları, finans raporu, başka sunumlardaki rakamlar, farklı departmanlar aynı soruya farklı sayılarla cevap veriyorsa, hedef ve gerçekleşen karşılaştırmaları net değil ise, bu da kurumsal hafızanın sağlam kurulmadığını gösterir bizlere. Ve net olmayan organizasyon ve çatışan rolleri, ünvanlarımız var ama içi boş, kimin neye karar verdiği gri, aynı işe iki birim aynı anda karışıyor ise bunlar sıkıntı. Denetim sırasında aynı konu hakkında farklı yöneticilerden farklı cevaplar geldiğinde bu organizasyonel dağınıklık çok görünür hale geliyor. Toplantı çok ama sistem yoksa bu da bir problem. Biz sürekli toplantı yapıyoruz ama hiçbir şey değişmiyor cümlesi aslında kurumsal yapıdaki bir başka soruna işaret. Kararların kayıt altına alınmadığı, sorumlusu ve süresi net olmayan aksiyonlar, kurumsal altyapının zayıf halkalarından sayabiliriz bunları. Şimdi bu sorunların ortak noktası da şu: kurumsallaşmanın form tarafına enerji harcanmış ama içerik ve süreklilik tarafı eksik kalmış. Şimdi son başlığımıza geçecek olursak, peki biz bu tabloyu tersine çevirmek ve güçlü bir altyapıyı görece kısa bir sürede inşa etmek mümkün mü değil mi? Biraz da buna odaklanalım. Firmalar güçlü bir altyapıyı kısa sürede nasıl inşa edebilir? Burada mucize bir formül yok ama işe yarayan bazı yaklaşımlar var. Ben bunu genelde 90 günlük bir altyapı sprintiyle ele alıyorum, düşünmeyi öneriyorum. Önce fotoğrafı çekin, strateji, süreci, organizasyonu, sistemleri. Önce bunlara bakalım. Nerede iyiyiz, nerede zayıfız? Bunu net görmeden yapılan hareketler deneme yanılma olur. Her şeyi aynı anda yapmaya çalışmayın. Bir anda 20 süreç yazmaya, tüm organizasyonu değiştirmeye çalışmak yerine 3 kritik süreç seçin, 3 temel performans göstergesi belirleyin, 1-2 tane kilit sistem ihtiyacına odaklanın. Önce buralarda başarı hikayesi yaratın, daha sonra yaymak için daha sürdürülebilir fırsatlarınız olsun. Ve 3, küçük ama yetkili bir çekirdek ekip kurun. Finans, operasyon, insan kaynakları, pazarlama gibi ana fonksiyonların temsilcilerinin olduğu üst yönetimce desteklenen bir çekirdek turquality kurumsallaşma ekibi olsun. Alınan kararların hayata geçmesini hızlandırsın bu ekip.
Ve 4, mükemmeli değil, çalışanı hedefleyin. İlk günden %100 kusursuz süreç ve doküman peşinde koşmak projenizi bir noktada kilitler. %70 yeterince iyi çalışan bir süreci devreye almak ve sahadan gelen geri bildirimlerle iyileştirmek çok daha gerçekçi bir yaklaşım olur sizler için. Ve 5, altyapıyı günlük işlerinize muhakkak entegre edin. Yani süreçlerin, raporların, toplantı modellerinin günlük iş akışına dokunmadığı her senaryo bir süre sonra eski alışkanlıklara geri dönüşle sonuçlanıyor. O yüzden kurumsal altyapıyı insanların işini kolaylaştıran araçlar olarak tasarlamak önemli. Üst yönetimin sponsorluğunun görünür olması önemli. Üst yönetim bu işe gerçekten inanıyorsa mesaj sadece sunumda kalmasın. Strateji ve süreç toplantılarına katılsın. Sorularıyla yön versin. İyi örnekler görünür kılsın üst yönetim. Kısacası kurumsal altyapı uzun soluklu bir yolculuk, evet, ama doğru odaklanmayla, iyi kurgulanmış 3 ila 6 aylık adımlarla Turquality sürecini taşıyacak iskeleti kurmak mümkün. Bugün kurumsal altyapının neden Turquality'nin temel bir yapı taşı olduğunu, süreç, organizasyon ve performansın nasıl bütünleşmesi gerektiğini, stratejiyi hayata geçiren sistemleri, denetimlerde en sık görülen kurumsal altyapı problemlerini ve kısa sürede güçlü bir altyapı inşa etmenin yollarını konuştuk. Umarım kendi Turquality yolculuğunuzu tasarlarken bu çerçeve size ışık tutar. Şimdi dilerseniz sorularınızı bize yazabilir, 15 dakikalık bir değerlendirme görüşmesi sizlerle ayarlayabiliriz. Veya dilerseniz kendi şirketinizde yaşadığınız örnekleri yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu yayınına katılımınız ve ayırdığınız kıymetli vaktiniz için çok teşekkür ediyoruz. LinkedIn üzerinden bağlantı daveti göndererek veya bu yayının altına yorum bırakarak sorularınıza ilişkin sizlere geri dönüş sağlamamıza olanak verebilirsiniz. Solenera LinkedIn sayfasını takip edin. YouTube'dan abone olun. İlginizi çekebilecek makalelerimizi okuyun. İyi günler dileriz efendim. Saygılar.